Şemail-i Şerif. Eser İmam Tırmızi. Tahlil Yayınları. Tercüme ve Şerh Profesör Doktor Mehmet Yaşar Kandemir. Seslendiren Muhammed Safa Ulusoy.
43. Hadis. Ashab-ı kiramdan Ebu Rimse et-Teymi, yanımda bulunan oğlumla birlikte Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin huzuruna girmiştim dedi. Ebu Rimse'nin oğlu o günkü izlenimini şöyle anlattı. Birileri bana Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi gösterdi. Veya babam bana Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi gösterdi. Onu görür görmez işte bu zat kesinlikle Allah'ın peygamberidir dedim. Onun üzerinde iki parçadan oluşan yeşil, çubuklu bir elbise vardı. Saçı da biraz ağarmıştı. Ağaran saçının rengi ise kırmızıydı. Hadisin açıklaması. Ebu Rimse, kendi kabilesinin temsilcisi olarak Medine'ye gelmişti. Kurt veya Kurayt adlı oğluyla birlikte Resul-i Ekrem'in huzuruna girdi. Oğluna Peygamber Efendimiz'i göstererek, "Oğlum, bu zatın kim olduğunu biliyor musun?" diye sordu. Çocuk bilmediğini söyleyince, "Bu Allah'ın Resulüdür" dedi. Çocuk Resulullah'a derin bir saygı duyduğu için büyük bir heyecana kapıldı. "Bu senin oğlun mu?" Peygamber Efendimiz kurta ilgi gösterdi, onu dizine oturtup başını okşadı ve kendisine dua etti. Bu bahtiyar çocuk, Peygamber aleyhisselamın huzurunda olanları daha sonra şöyle anlattı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem babama, "Bu senin oğlun mu?" diye sordu. Babam, "Kabe'nin Rabbine yemin ederim ki o benim oğlumdur" dedi. Babamın bu sözü üzerine Allah'ın Resulü şaka yollu, "Gerçekten senin oğlun mu?" diye sordu. Babam, "Onun benim oğlum olduğunda hiçbir şüphem yok" dedi.
Babama o kadar benzediğim halde babamın o benim oğlumdur diye yemin etmesinden dolayı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tebessüm buyurdu. Ardından da babama şunları söyledi. Elbette oğlun senin yaptığın günah ve hatalardan sorumlu değildir. Sen de onun yaptığı günah ve hatalardan sorumlu değilsin. O zamanlar küçük bir çocuk olan Kurt, Peygamber Efendimiz'i görür görmez çok etkilendi. Peygamberlik heybet ve azametinin tesiriyle ve Allah'ın elçisine duyduğu derin saygı sebebiyle korkup titremeye başladı. Peygamber Efendimiz de muhtemelen onun korkusunu gidermek için kendisini dizine oturttu ve heyecanını yatıştırdı. Yine bu ravinin belirttiğine göre o sırada Fahri Alem Efendimizin üzerinde iki parçadan oluşan yeşil çubuklu bir elbise vardı. Bu elbise çocuğun dikkatini çekti. Çünkü Araplar genellikle tıpkı ihrama giren erkek hacılar gibi iki parçadan meydana gelen bir elbise giyerler. Bu parçalardan biri belden aşağı tutundukları izar, diğeri de sırtlarına aldıkları ridadır.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Yeşil elbise. Peygamber Efendimizin kimi zaman kırmızı çizgili, kimi zaman yeşil çizgili elbise giydiğini biliyoruz. Onun bu hadiste giydiği nakledilen elbisenin yeşile boyanmış bir giysi olduğu anlaşılmaktadır. Elbisesinin yeşil renkte olmadığı, üzerinde yeşil çizgiler bulunduğu için ondan yeşil diye söz edildiği de söylenmektedir. Zira bazı rivayetlerde iki elbise yerine iki bürde ifadesi geçmekte, bürdenin de genellikle çizgili olduğu belirtilmektedir. Şu ayeti kerimede olduğu gibi Kur'an-ı Kerim'de cennetliklerin bazı elbiselerinin yeşil renkte olduğu zikredilir. Orada ince ve kalın ipekten yeşil elbiseler giyecekler. Cennette herkes istediği renkte, istediği biçimde elbise giyecektir. Al isteyen al, mor isteyen mor, yeşil isteyen de yeşil renkte elbise giyecektir. Kırmızı saçlar.
Hadisimizin ravisi Ebu Rimse'nin oğlu hadisin sonunda bir şey daha söylemektedir. O, kainatın efendisinin saçında ve sakalında hafifçe ağaran birkaç tel saç gördüğünü, bunların renginin kırmızı olduğunu belirtmektedir. Ali Kari, saçın ağarmadan önce kırmızımsı bir renk aldığını, daha sonra beyazlaştığını söylemektedir. Şayet böyleyse, Resul-i Ekrem'in saçındaki kırmızılık da onun saçının yeni yeni ağarmaya başladığını gösterir. Ebu Rimse veya oğlu Resulullah Efendimiz'i ziyarete gittiğinde Fahri kainatın sakalını kınayla boyadığını, bir başka rivayette sarıya boyadığını görmüştü. Abdullah bin Ömer radıyallahu anhuma da Peygamber aleyhisselamın sakalını sarıya boyadığını görmüş, hatta onun sarı rengi pek sevdiğini, elbisesini ve sarığını bile sarıya boyadığını söylemiştir.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Resul-i Ekrem'in boyamadığı görüşü. Öte yandan İmam Malik gibi birçok alim, Peygamber Efendimizin saçını sakalını boyamadığını söylemiştir. Bunu şu misal üzerinde görelim. Resul-i Ekrem'in dayısının oğlu Abdullah bin Esved bin Abdiyegus, Peygamber Efendimizin hayatta olduğu zamana yetişmekle beraber onu görme saadetine nail olamamıştı. Halkın çok itibar ettiği bu zata Hazreti Ayşe de çok değer verirdi. Abdurrahman'ın saçı sakalı iyice ağarmıştı. Hazreti Hatice annemiz ona hizmetçisini gönderdi. Hazreti Ebubekir'in de boyadığını söyleyerek ondan saçını boyamasını istedi. İmam Malik bu rivayetten Fahri Alem Efendimizin saçını sakalını boyamadığı sonucunu çıkarmış, şayet Allah'ın Resulü saçını sakalını boyamış olsaydı, Hazreti Ayşe Abdurrahman bin Esved'e babasından önce Resul-i Ekrem'in saçını sakalını boyadığını söylerdi demiştir. Bu hadisten öğrendiklerimiz: Peygamber Efendimiz'i ilk defa görenler çok heyecanlanırlardı. Ebu Rimse'nin küçük oğlu da onu görünce Resul-i Zişan'a duyduğu derin saygıdan dolayı çok heyecanlandı. Allah'ın elçisi kendisini görünce heyecanlanan çocuğu kucağına alarak sevdi ve onun korkusunu giderdi. Fahri kainatın şu iki özelliği çocuğun dikkatini çekti. Üzerinde iki parçadan oluşan yeşil çubuklu bir elbise vardı. Saçları yeni ağarmaya başladığı için ağaran saçlar kırmızı renkte görünüyordu.
44. Hadis. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemi tasvir etmesiyle ünlü Cabir bin Semüre radıyallahu anh'a, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin başında ağarmış saç var mıydı diye sordular. O da şu cevabı verdi. Hayır, Peygamber Efendimizin mübarek başında ağarmış saç yoktu. Yalnız başının ortasında birkaç tel beyazlamış saç vardı. Ama mübarek başına yağ sürdüğü zaman bu beyaz teller de görünmezdi.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Şemail-i Şerif. Eser İmam Tırmızi. Tahlil Yayınları. Tercüme ve Şerh Profesör Doktor Mehmet Yaşar Kandemir. Seslendiren Muhammed Safa Ulusoy.